Harika bornoz setlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Anemon bornoz seti. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Anemon bornoz setimiz 8 parçadan oluşmakta. Bay ve bayan olmak üzere. Bayanlar için açık rengi, pudra rengi de diyebiliriz. Kenarlarında bakın nakış motifinin yer aldığı, kenarında yaka kısmında da gri simli ipten kordon geçirdiği, bakın şu detayı göstermek istiyorum. Gerçekten ışıltı katmış ve güzel bir detay olmuş. Çok güzel düşünülmüş detaylar. Bir adet el ve yüz havlumuz var. 50'ye 90 santim ebatlarında, hemen yakından göstermek istiyorum. Havlumuzun da kenarında yine çiçek motifinin nakışlandığı ışıltılı parıltılı bir ürün olmuş yine. Erkekler için ise gri rengi bulunmakta. Kenarlarında yine nakış detayının yer aldığı harika ürünler. Bay ve bayan olmak üzere terliğimiz var. Bir de el vücut havlumuz var. Onu da erkek kısmından gösterelim hemen size. Erkek havlumuz. Yine köşesinde nakış detayı yer almakta. Büyük havlumuzun ebatı ise 80'e 150 santim ebatlarında. Evet, Anemon bornoz setimizi beğendiyseniz Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.